Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cemre. Bugün sizlerle birlikte minişlerimi tanıtacağım. Bu miniş. Bu miniş. Bu min Bu miniş. Bu miniş. Bu miniş. Bu miniş. Bu miniş. Sonra ama bu miniş. Böyle bir miniş. Böyle bir miniş. Bu miniş. My Little Pony. Bu miniş. Bu miniş. Bu miniş. Bu miniş. Bu miniş. Bu miniş. Bu aynı miniş arkadaşlar. Bu miniş. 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 Menyen. Yani minyon. Çok tatlı bir minyon arkadaşlar. Bu miniş. Bu miniş. İki tane bir tane iki tane daha yavru miniş. Bir tane daha yavru miniş. Miniş. Bir tane eviyle birlikte miniş. Yavru miniş. Miniş. Minişler. Miniş. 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 Bu arada arkadaşlar kutumun içinde, yani kovamın içinde, böyle kutu, kutu ve kova arası, onun içinde böyle minişlerin ne bileyim işte eşyalarım eşyaları falan filanlar da var. Böyle gereksiz eşyalar işte. Bu miniş, bu miniş, bu miniş. Şimdi arkadaşlar bakalım başka miniş var mı? Um, sanırım var var. Bu kelemun miniş ya da bu Lego miniş. Daş, kulağı kopuk tavşan miniş. Ay tavşan. Dinozor miniş. Sonra sonra ay bu arada arkadaşlar kanalıma hala da abone olmadıysanız abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayın. Sanırım arkadaşlar bu kadar. Furby. Bakın bakın. Furby. Böyle şeyler. Bunları göstermeyeceğim. Krem. <coughs> Bebek çatalı.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim ama şu an onu arıyorum. Şuralarda bir yerlerde ama eh buldum. Arkadaşlar buldum ama kıyafetini bulamadığım için bunu giydirdim. Lol bebek. Bu sahte lol bebek, ben gerçek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.